Kalmıştık. Ölüyorduk burada.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum. Çıkarsam müthiş olur. Çıkamıyorum, hala çıkamıyorum. Kırıl, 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 kırıl.
Öleceksin, öleceksin.
Kırıl, kırılmıyor. Arkadaşlar buradan nasıl çıkılacağını bilen varsa söylesin lütfen. Ben burada taş varmış. Altıma da kır. Aa, ölmedim lan. Ha?
Arkadaşlar ödüm koptu.
Arkadaşlar uy.
Daha videoya başlar başlamaz. Arkadaşlar bu arada demin videoda tablete bir şeyler olmuştu. Tablet çıldırmıştı. O yüzden şey yapamamıştık.
Videoyu tam çekememiştik.
Tam çekememiştik. Bu videonun devamı.
Açlığım da arttı.
Bu videonun devamı. O videonun çünkü tablet çıldırmıştı dediğimiz gibi.
Dur dur dur. Şuraya çık. Şu toprakları
Arkadaşlar bu arada bizim acil bir işimiz çıktı. Ondan dolayı videoyu biraz hızlı seri çekeceğiz.
kısa yapacağız.
Seri çekeceğiz.
O yüzden tamam kanka, ben bir ilk başta şöyle bir geleyim.
Kanka ağaçlar orada. Orada rahat bir yer vardı aslında.
Oy, şu dağı yapayım mı lan? Su var. Mis gibi rahat, şu suyun kenarına yapacağım. Tamam mı? Ben suyun kenarına yapacağım. Ok.
Arkadaşlar bir dahaki bölüm için abi yaratıcı kalmada, yaratıcı kalmada diyorum. Yaratıcı modda bir şey alıp oynamamızı istiyorsanız yorumlara belirtin.
Öyle yapabiliriz yine, ben hemen yaratıcıya geçebilirim şimdi bile.
Yapabilirsin. Evet.
Lan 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 lan, orada gördün mü?
İsterseniz böyle.
Gördün mü? Gördün mü?
Neye gördüm?
Ağaç ağaç ağaç, ağacın sadece bir şeyi vardı, parçası. Bir tane bak. Bak bak bak. Bakın.
Oha.
Bu şurada tıkladığım yerde. Oha.
Arkadaşlar bu bazı Minecraft şeylerinde
Şeylerinde, gizemlerinde.
gizemlerinde oluyor bazenleri.
Kanka hani diyorlar ya Herobrine filan.
Aynen. Aynen.
Herobrine mi geliyor lan? Yuh.
Oğlum bu arada ben Herobrine'i gerçek gerçek biz çağırmadan görürsem harbiden çok korkarım oğlum.
Arkadaşlar bu arada kanka döverim ben. Tableti <laughs> döverim. Harbi döverim bu arada.
Oğlum Herobrine seni banlarsa? O değil de arkadaşlar. Minecraft'ta Herobrine'i oynatan kişinin kim olduğunu merak ediyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Araştırırız, buluruz onu da kanka ya.
Evet. Sizin için merak eden olursa bulacağız sizin için.
Buluruz onu da. Lan canım çok az kalmış. Yemek lazım.
Arkadaşlar bir de bu videoyu paylaşın, paylaştırın. Onlar da paylaşsınlar. Paylaştırdığınız kişinin paylaştığı kişi de paylaşsın. Ve abone olmayı unutmayın. Abone gerçekten bizim için çok önemli yani. Hele bizim gibi acemiler için.
Abone oldukça daha... <laughs> Kanka abone oldukça ne acemisi lan, ben acemi miyim? Aa, elma yiyeyim bari.
Evet. Elma açtık.
Oha!
Oha, elma bu kadar doyuruyor muydu?
Elma bu kadar doyuruyor mu oğlum?
Dur, bana hayvan lazım. Hayvan oğlu hayvan lazım bana.
<laughs> Arkadaşlar, böyle espriler hep gerçekleşecek.
<laughs> Bana gerçekten hayvan oğlu hayvan lazım işte. Kanka ben bu ağacın üstüne yapacağım.
Ne?
Bu ağacın üstüne yapacağım evi.
Nasıl bu ağacın üzerine?
Bildiğin bu ağacın üstüne.
He, ben de bu ağacını anlıyorum.
Bu ağacın üstüne mi yapayım lan, bu ağacın üstüne?
Arkadaşlar bu ağaç kim diyeceksiniz? Onun kardeşi.
Benim kardeşim. Kardeşim helikopter. Papa.
Çaça.
Ya papa lan o.
Oğlum çaça.
Yo.
Arkadaşlar araştırın.
Kardeşim helikopter.
Arkadaşlar bu arada
Pat pat yat dedi dedi amcam. Aa, koyun koyun yatak da lazımdı bize. Aa.
bütün Doğaç'ın inanmadığı şeyleri size sorduğumuz için özür dileriz.
Abi, abi şarjı bitti.
Ana şarjı mı bitti? Tamam, o sıkıntı olmaz.
Burada iki
Şarjı 5'ti zaten.
koyun şey yapıyorlar herhalde.
Lan sus.
Kötü şeyler.
Öl. Tamam gideriz şimdi.
Yemek de geldi.
Yemek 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 yemek.
Yemek de geldi. Yemek yemek.
Yemek yemek.
Yemek yemek.
Yemek yemek.
İkimiz aynı şeyden mi bahsediyoruz?
Hayır, aynı şeyden hiç bahsetmiyoruz bence.
Ben yemeği yemek anlamında diyorum.
Ben de yemeği yemek iki yemek diyorum yani. Yemek bir daha yemek.
He.
O yemekten bahsediyorum ben.
Yani sen yemeği sadece iki kere tekrarladın. Arkadaşlar çok garip bir durum oldu şu anda. Ama garip derken nadir bir şey olmadı.
Aa, aa. Ay, koştum. Koşarak geçtim.
Watch out. Watch out.
Ayakkabımı. <laughs> Kanka. Kanka yırtıktı ama dikenli
Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yollardan geçtik.
yolları koşarak geçtik. Aa. O şarkının adını bilen varsa lütfen bana söylesin, ben hiç bilmiyorum.
Oğlum.
Bir kere rastlamıştım ama.
Bir kere mi rastladım?
Biz kere rastladım kanka.
Biz ne?
Kanka bak şu dediğimiz şu ağaçtı.
Kır.
Kurmuyorum.
Arkadaşlar size şu anda kemik tozu alalım mı?
Abi beni eve götürüp
Ne?
bunun şarj aletini alayım mı?
Ama anne şimdi evdedir de. Ama elma. Ye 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 ye.
Evde değildi diyecekti arkadaşlar.
Evde evde. Onda sıkıntı yok evde. Ya şuraya yaprak lazım bize. Makas da lazım o yaprak için. Ne yapacağım ya? Aa, su var. Aa, evimizin içine su sokayım mı?
Kanka biz Tarzan.
O zaman su veriyor.
Kanka biz Tarzanız. Oo.
Tarzan Tarzan.
Tarzan. <laughs> Tarzan Tarzan.
Arkadaşlar O videoyu biliyor musunuz siz?
Tarzan Tarzan. Ben halı yapayım mı?
Oğlum sen kendini nasıl sanıyorsun? Tarzan Tarzan.
Tarzan. Tarzan Tarzan.
Gel bakayım müdüre. Gelemem şekerim, randevum var. Nırt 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 diye hocayı önde görünce çok garip bir şey oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuzdur o videoyu.
Dur hemen ben şuraya bir evin temelini atıyorum kanka.
Arkadaşlar bu arada temel deyince aklınıza ne geliyor?
Onu söyle. Lan blok kayboldu. Gördü. Aa koyun. Yatak yapmak için mis gibi bir koyundur. Adı hiçbir şeydir. Yatak yapmak için mis gibidir.
Koyun Shaun'un. Onun adı Shaun. Koyun Shaun.
Şaon ne lan?
Onun koyun Shaun diye bir şey var ya.
Koyuna bak takıldı. Aa takıldı, öldüreceğim. Ya, al seni öldüreceğim.
Ay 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 ay.
Seni öldürdüm.
Ye içini. Ye.
Zopayla. Arkadaşlar video burada kapatıyorum artık ya.
Şarjı da çok çok az olduğu için.
Evet.
Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet yarın ikinci bölüm olacak.
Görüşürüz ve bye bye.
Görüşürük ve bye bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın yazdık buraya ve
Abone.
böyle like demek, şurası like, şurası da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.